Merhaba sevgili yengeçler. Özel yaşamınızdaki bir ilişki çok daha ciddi bir hale gelebilir. Artık tam olarak ilişkinizden ne beklediğinizi kendi kendinize sorgulayabilir, daha net hareket edebilirsiniz. Bugün 10 Nisan 2015 cuma Venüs günündeyiz. Sabah saatlerinde ay Yay burcunda ve boşlukta olacak. Neşeli ve iyimser hissedebileceğimiz için keyif aldığımız konulara ve sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. Sosyal ve sanatsal konularda da faaliyetlerde bulunabiliriz. Ay 14.48'de Oğlak Burcu'na geçecek. Öğleden sonraki saatlerde iş ve sorumluluklar öne çıkarken haftanın genel bir değerlendirmesini yapıp eksik kalan işleri de tamamlayabiliriz. Önümüzdeki hafta yapılacak işler için plan ve stratejiler oluşturmak için de günü değerlendirebiliriz.